Ay içeriden tripodu almak çok zor geldi. O yüzden böyle konuşacağım. Bugün istediğim hiçbir şeyi yapamadım. Aynı zamanda e, genelde ben evde yatıyorum ya da ders çalışıyorum. Biliyorsunuz A L E S ve Y D S'ye çalışıyorum. O yüzden e, bu hafta böyle ödev teslim etme haftası olduğu için Y D S'ye ya da A L E S'e çalışmayı bıraktım. Hatta bundan sonra çalışmayacak da olabilirim. O kısma tam karar veremedim. O yüzden yani genel olarak evde hiçbir planım yok. Plan yaptığımda da istiyorum hani o planımı gerçekleştirmeyi istiyorum. Zaten çok az plan yapıyorum. Yani buraya geldiğimden beri hiçbir şey istediğim gibi olmuyor. Ve yapmam gereken şeyler oluyor. İşte iftar için yemek hazırlamak gibi ya da sahur için bir şeyler hazırlamak gibi. Ee, o yüzden böyle çok bir rutin oluşturamadım. Çok istediğim şekilde hareket edemiyorum. Bütün gün işsizim ama bütün gün hiçbir şey yapmıyorum kendime dair. O yüzden de biraz canım sıkılıyor bu duruma. Bugün böyle bir video çekeyim, böyle bir enerjimi toplayayım dedim. Onda da olmadı işte, eve tadilat için falan geldiler. Tadilat yapıldığı için de ben e, video çekemedim, ses vardı. O yüzden vlog çekemedim. E, ama yarın eğer enerjim olursa ve kendimi iyi hissedersem e, banyo dolabını yarın düzenlemeyi düşünüyorum. Daha sonra da işte e, birkaç tane daha bir şey ekleriz plana. Artık ne olur bilmiyorum. Belki e, telpanoyu yapabilirim. Telpano yapmak istiyorum ama e, küçük mandal almadım henüz tutturmak için. O yüzden de şu an yapmak çok doğru olur mu onu da bilmiyorum. Tripodu getirmediğim için çok saçma bir açıdan çekiyorum şu an. <laughs> Saçlarım falan böyle. Ya şöyle de bir durum var. E, buna da aşırı sinir oluyorum. Herkesi o kadar çok ekranda makyajla görmeye alışmışız ki mesela şu an benim bu halde olmamı bayağı yadırgayacaksınız. Ee, bunu dile getirmeseniz de böyle olacağını biliyorum. Çünkü ben bu ekranın karşısında size anlatmadan önce birisini böyle görsem e, bana da çok tuhaf gelirdi açıkçası. Ama her halimi ya da evde yaptığım her şeyi çektiğim bir süreçte sürekli makyajlı ve sürekli kendine bakan birisi olamıyorum. Ee, bakımın da makyaj olacağını düşünenlerden değilim açıkçası. O yüzden e, böyle bir video olacak. Şu an evdeyiz ve pijamayla takılıyorum. O yüzden alışsanız iyi edersiniz. Bu aralar çok enerjim yok çünkü mezun olamıyorum şu an. Yani evet mezun olacağım ama bir e, üniversiteden mezun olduğumda bir mezuniyetim olmayacak. Bir kep atamayacağım ya da arkadaşlarımla vedalaşamadım. O yüzden biraz modum düşük ve e, ne zaman bir daha o arkadaşlarımı göreceğim ya da ne, ne zaman hepimiz bir arada olacağız bir daha bilmiyorum. Ya da o perşembe günü son ders olduğunu bilseydim inanın çok daha farklı olurdu her şey. Ya da o okula son kez girdiğimi bilseydim. Ya da bir daha o hocaları görmeyeceğimi bilseydim o hafta da benim için çok daha farklı olurdu. E, buraya üç hafta diye geldik ve şu an herkes e, evinde ve mezuniyetin bu şekilde, yani okulun bu şekilde tamamlanacağı söylendi. Aynı şekilde yaz okulu olursa ki <laughs> olması gerekiyor. Başka türlü mezun olamayacağım. Ee, yaz okulu olursa bunun da online olma ihtimali var.
Bu o kadar üzüyor ki beni, anlatamam size. Çünkü bir daha arkadaşlarımı göremeyeceğim. Yani illaki görüşürsün ama ne zaman olduğu belli değil. Vedalaşmamışsın. Her şey o kadar karışık ki yani bir şeye odaklanmam imkansız. O yüzden sürekli evde modum düşük geziyorum. Aynı zamanda e, kendim yalnız yaşamaya o kadar alışmışım ki ya da o kadar kendimi e, kapatmışım ki dış dünyaya. Şu an burada yaptığım her şey bana çok fazla geliyor. Zaten e, bu evde başkalarıyla yaşama olayına da çok fazla adapte olamadım. Bir an önce gitmek istiyorum. Kedimi çok özledim. Gerçekten çok özledim. E, kedimi de orada bıraktım. Bir arkadaşıma bıraktım. Hani şey diye düşünüyorum. üç hafta sonra alırım. Kedi de yolda şey olmasın, hani uzun yol biliyorsunuz Tekirdağ. O yüzden hani o kadar yol gelmesin, üç hafta orada kalsın diye bıraktım. Kedi aylardır uzakta benden. O kadar özledim ki yani böyle keki alacağım, böyle sarılacağım, onu asla bırakmayacağım. O yüzden biraz e, zor zamanlar geçiriyorum burada. E, başkasının beni anlamasını beklemiyorum. Çünkü hayvan diyorlar, hani o da bir hayvan sonuçta. Hani hayvan altı üstü neyini özlüyorsun diyenler oluyor konuştuğumuzda. Ama öyle olmuyor işte. Çünkü bütün gününü onunla geçiriyorsun. Üzgün olduğunda yanında o oluyor. Yıllardır birliktesiniz. Ya insan bir tişörtü sevdiğinde onu atmaya kıyamıyor eskise bile ki bu bir hayvan, sürekli yanında olan ya da seninle vakit geçiren, seni güldüren, seni eğlendiren birisi. Ve sen bundan aylardır uzaktasın istemeden ve ne zaman ona kavuşacağın da belli değil. Bu benim hani Kekik benim çocuğum gibiydi artık ve onun hangi hareketinden ne yapacağını biliyordum. Aynı bir annenin işte çocuğu yalan söylediğinde anlayabileceği gibi. O yüzden şu an bana çok e, farklı geliyor e, sizin ya da işte söyleyenlerin baktığı bakış açısı. Bir an önce kavuşmak istiyorum. Nasıl Şeyma Subaşı Melisa'ya kavuşmak istiyorsa benim için de aynı Keki'ye kavuşmak istiyorum. Ee, bunu yadırgayabilirsiniz ama bence e, kedi sahipleri ya da köpek sahipleri ya da böyle hayvan bakan, böyle evcil hayvanını sahiplenen kişiler benim ne demek istediğimi anlayacaktır. Yine çok konuştum. Bu arada saçlarımın böyle olmasının sebebi ve makyajsız olmamın sebebi yüzümde çok fazla siyah nokta ve sivilce çıktı. Aynı zamanda saçlarımı da uzun süre yıkamamaya çalışıyorum. Yani üç günde bir re çıkarmaya çalışıyorum saç yıkama süremi. Normalde her gün e, yıkıyordum saçlarımı ama çok yıprandığı için bu süreçte böyle bir şey denemeye karar verdim. O yüzden saçlarım son derece kabarık ve aynı zamanda o yüzden makyaj yapmıyorum. Zaten evdeyim. Videolarımda yer yer böyle şeyler görebilirsiniz. Aynı zamanda bugün aşırı aşırı moralim bozuk. Çünkü az önce video yayınladım. Videoda bir karışıklık olmuş. Seslerim üst üste falan gelmiş. Onu fark etmedim yaparken. O yüzden videoyu silsem mi silmesem mi bilmiyorum. Çok kararsızım. Genel olarak sorduğumda etrafımdakiler silme dediler. Çok kısa bir bölüm öyle. Ee, işte saç spreyi yapımı adı altında paylaştığım video var. Onu da koyarım yukarı. Ee, o videomda biraz sıkıntı çıktı. O yüzden o da biraz canımı sıktı. Çünkü uğraşmıştım o video için. Öyle. Şimdi gideyim de e, yemeğimi yapayım. Daha sonra da online dersime gireyim. Hatta şu an girmem gerekiyor.
Bu bakış açısı, yani kameranın bu açısı biraz rahatsız edici olabilir ama yapabileceğim bir şey yok. Bugün online derse gireceğim. Birazdan onu göreceksiniz. Dizi izleyeceğim. Onu göreceksiniz. Ee, kitap okumam muhtemelen. Bu ara kitap asla okumuyorum. Çünkü kitap okuman için oraya odaklanman gerekiyor. Yani ben on beş sayfa okuyup sonra da Allah'ım ne anlatıyordu bu dediğimi hatırlıyorum. O yüzden böyle süreçlerde genel olarak bırakıyorum okumayı. Benim için çok daha sağlıklı oluyor. En azından oraya harcayacağım enerjiyi başka bir yere harcıyorum. Enerji demişken bu ara o kadar evdeyim ki ufacık bir şey yapsam yoruluyorum. Ve artık böyle çok sıkıldım. Kafayı yeme e, aşamasına geldiğimi düşünüyorum. Belki de bir sonraki videoda kafamda bir huni görebilirsiniz. E, delirmiş olabilirim. Bilmiyorum. Çok yakın ama yakında yani bir an önce açılması lazım şu yolların. Aynı zamanda bir an önce kendime iş bulmak istiyorum yazın için. Çünkü mezuniyetim muhtemelen yaz sonuna kaldı, yaz okuluna kalacağım için. O yüzden de iş bulup çalışmak istiyorum. Çünkü gerçekten evde çok sıkıldım. Aşırı sıkıldım. Bu yaşadığım yerde de iş bulmak biraz zor çünkü fabrika bölgesi ve şu an kriz var. Hani en azından gittiğim yerde, yani Aydın'da otelde falan çalışabilirim diye düşünüyorum. E, çünkü her türlü yurt dışından gelen oluyor. Ya da işte otelde çalışamasam da e, kafeler çok fazla var orada. Garsonluk falan yaparım biliyorsunuz zaten <laughs> yapıyorum yani garsonluk. Hatta bununla ilgili çok rezil bir anım var. Belki bir gün anlatırım. Neyse, e, ilerleyen dakikalarda neler yapıyorsam göreceksiniz. Çok iyi uyanmadığım sabahlarda genel olarak bu şekilde bir kahvaltı hazırlıyorum kendime. Artık buna kahvaltı denirse. Ama çok da rahatsız değilim bu durumdan. Şimdi burada limon ekmeye çalışıyorum. Bu videoyu yaklaşık üç dört gün önce çekmiştim. Hala ufacık bir tomurcuk dahi görmedim toprağın üzerinde. O yüzden limon ektim diyebilir miyim? Böyle bir şey demeye hakkım var mı? Henüz bir fikrim yok. Bir gün önceden o gördüğünüz kasenin içine limonları koyuyorum. İçine de su koyuyorum. Ee, kasede yani suyun üzerine çıkanlar çöp limon taneleri, yani tohumları. Suyun altında kalanlar ise kaliteli, yani e, fide verebilecek, fidan oluşabilecek e, tohumlar. Onları ekiyorum. Bu şekilde çok kalın bir tabaka haline getirmeden üzerlerini toprakla örtüyorum. Toprağım ve saksım hakkında yorum yapmak istemiyorum. Balkonda bulduğum ve sadece işte cezveden oluşan bir saksı. O yüzden çok üzerine konuşmayacağım. Bu önceden bizim cezvemizdi. Daha sonra onu saksı olarak değerlendirmeye karar verdik. Siz çok görmüyorsunuz ama bu aslında bir cezve. Sapı yok sadece. Daha sonra da ufak birazcık su koyuyorum. Bakalım neler olacak. Burada çok kirli, aşırı kirli aynamda size duştan sonra yaptığım maskeyi göstermek istiyorum. Bu videoyu aslında çok beğenmedim yani bu kısmını. Ama yine de gösteriyorum çünkü maske aşırı iyi. Merak eden olursa yazarım aşağı. Saçlarımı bu aralar kıvırcık yapmaya çalışıyorum. Olması için elimden geleni yapıyorum. Biraz dalgalı oluyor. Ee, ama ileride daha kıvırcık olur. Ya da saçımı biraz daha kesersem, kısa saçlı olduğum için daha fazla kıvırcık olacağına eminim. Böyle acemice bir video.
Devam edecek olursak. Burada size tonik yapmayı gösteriyorum. Yani nasıl tonik yaptığımı ve yaklaşık üç yıldır bu şekilde kullanıyorum ve gerçekten çok temiz oluyor. Cildi temizliyor. Bu gördüğünüz gül suyu, e, şişenin yarısını gül suyuyla dolduruyorum. Daha sonra kalan yarısını da e, maden suyuyla ve birazcıkın çay ağacı yağı koyuyorum. Birazcıkın mı? Ne? Günaydın. Bugün birlikte video çekeceğiz. Yani deneyeceğim en azından. Vlog çekmeye çalışacağım. Az önce uyandım. Şimdi kahve içiyorum. Bugün birlikte banyodaki dolabı toplayacağız. Çünkü orada eşyalarım var. Hepsi birbirine girmiş. Burası şu an benim evim değil. Yani annemlerin evindeyim. O yüzden e, karışıklığı çok sevmiyorum ama çok da düzeltmeye yetkim yok. Çünkü annem sonra aradığı şeyi aradığı yerde bulamayınca kızıyor. O yüzden sadece orayı biraz toparlayacağım. Kendi eşyalarımı bir kenara çekeceğim. Bunu göreceksiniz. Daha sonra e, akşam iftar için yemek hazırlayacağım. E, bunu göstermeyeceğim çünkü nohut yemeği yapacağım. Bunu herkes biliyor. Gerek yok yani. E, daha sonra da ders çalışacağım. Online derse gireceğim ve ödevlerimi tamamlayacağım. Bugün birlikte vakit geçireceğiz. Şu an yeni uyandım. Ayılmaya çalışıyorum. O yüzden kahve içiyorum. O yüzden böyle bir görüntüyle karşı karşıyasınız. Daha sonra da size başka bir video çekmek için belki makyaj yapabilirim. Bunun için enerji bulursam, yani bulabilirsem. Ee, bugünlük bunları yapacağız. Videonun devamında ekstrem şeyler de olabilir. Henüz bilmiyorum. Günümü asla e, tasarlamadım, planlamadım. O yüzden şimdilik e, bu kadar. Hadi o zaman dolabı düzenleyelim. Günaydın. Uyanalı Günaydın. Uyanalı yaklaşık bir iki saat falan oldu ama anca kendime geldim. Duş aldım. Saçlarım hala ıslak, birazcık ee, kıvırcık yaptım. Saç kurutma makinesiyle, Vigo'yla falan. Oraları çekmedim. Ee, bugün birlikte olacaktık <laughs> ama yine asla öyle bir gün olmadı. Vaktinde uyanmadım. O yüzden işlerim aksi gitti falan. Ee, şimdi akşam yemeği için bir şeyler hazırlayacağım. Ay saça bak. Akşam yemeği için bir şeyler hazırlayacağım. O yüzden daha sonra da online derse gireceğim. Daha sonra belki akşam arkadaşım gelebilir. Size de e, bunları çekmek isterdim ama çok vakit harcayacağım çekerken ve e, çok da bir şey yapmayacağım aslında. Mutfağı falan toplayacağım. O yüzden gerek yok yani. Çok gösterilecek bir durum değil. Yine asla makyaj yapmamışım. Neyse. E, ama akşam birlikte online derse gireceğiz. Akşam birlikte dizi izleyeceğiz ve akşam güzel bir planım var. Yani artık bir plan yapıp o şekilde ilerlemeye çalışacağım. Çünkü günlerim çok boş geçiyor ve artık bu durumdan çok sıkıldım. Her gün bugün daha farklı olacak diye başlıyorum ama e, günün sonunda hiçbir şey yapmamış oluyorum. E, evde de sorumluluğum oluyor. Buraya gelince daha farklı sorumluluklar da alıyorum. Doğal olarak hiçbir şey yapamıyorum. Ee, yarın güzel bir plan yapacağım. Yani hiçbir planım olmadığı için, hiçbir şey yapmadığım için boş vaktimde de gerçekten saçma sapan şeyler yapıyorum.
Bunun dışında şu an kitap okumuyorum. Bu da beni çok üzüyor. Aynı zamanda film, dizi de izlemiyorum. Seda ne yapıyorsun diyeceksiniz. İnanın hiçbir şey yapmıyorum.